Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomda üç yüz altmış Total Security adlı programı kullanmayı göstereceğim. Bu program yardımıyla bilgisayarınızı hızlandırabilirsiniz, performansını arttırabilirsiniz. Hemen şöyle programı açarak işlemlerimize başlayalım. Programı açtığımızda bizi böyle bir arayüz karşılıyor. Buradan tam kontrole geldiğimizde gün içinde yaptığımız işlemleri kontrol edebiliyoruz. Virüs taramasında ise hızlı tarama, tam tarama, özel tarama olarak üç tane seçenek bizleri karşılıyor. Hızlı taramadan çok basit bir tarama gerçekleştirebiliyoruz. Tam taramadan ise detaylı bir arama ancak uzun bir süre içinde gerçekleştirebiliyoruz. Özel tarama ise istediğiniz bir klasörü tarayabiliyorsunuz. Hızlandırmada ise şöyle başlangıç öğeleri gördüğünüz gibi sol tarafında tik var. İyileştire tıkladığınızda böyle başlangıç öğeleri hızlanıyor. Temizlemede ise eklenti temizleme ve önemsiz dosya temizleme, böyle iki seçenek var. Tara